Gözlerin gözlerime kurşun sıkarken, can dedim, yar dedim sana gönülden. Sevdan yüreğime sızıp akarken, canıma can geldi, gönlüme neşe. Hoş geldin ömrüme, hoş geldin Ayşe. Aklımı başımdan al deli eyle, ister azap eyle vur yerden yere. Tarifsiz ödüldür ızdırap senle, canıma can geldi, gönlüme neşe. Hoş geldin ömrüme, hoş geldin Ayşe. Siyah saçın ipek midir, tül müdür? Yanakların gonca mıdır, gül müdür? Sensiz geçen ömür müdür, gün müdür? Canıma can geldi, gönlüme neşe. Hoş geldin ömrüme, hoş geldin Ayşe. Gözlerin cennetin hangi bahçesi, yanakların Firdevs'in kızıl lalesi. Açılsın bağların mor menekşesi, canıma can geldi, gönlüme neşe. Hoş geldin ömrüme, hoş geldin Ayşe. Seninle açıldı bahtımın önü, hasretle doluydu geçmişi dünü. Kuralım seninle şanlı düğünü, canıma can geldi, gönlüme neşe. Hoş geldin ömrüme, hoş geldin Ayşe. Bunca yıl beklenen demek senmişsin. Canımı vereyim bir busen için. Biçare yüreğim artık sevinsin. Canıma can geldi, gönlüme neşe. Hoş geldin ömrüme, hoş geldin Ayşe. Senden başka sevdiceğim olmadı. Gözüm alemi gezdi, gönlüm almadı. Gönül seni bekledi, ele varmadı. Canıma can geldi, gönlüme neşe. Hoş geldin ömrüme, hoş geldin Ayşe. Tacımı tahtımı harap eyle de, sakın gülüşünden mahrum eyleme. Seviyorum de yeter, başka söz deme. Canıma can geldi, gönlüme neşe. Hoş geldin ömrüme, hoş geldin Ayşe. Söyle neredeydin bunca senedir? Bilmedim bahar ne, gün ışık nedir? Mete artık senindir, bil divanendir. Canıma can oldun, gönlümde neşem. Hoş geldin ömrüme, hoş geldin Ayşe.
Çok şiirler yazdım böyle hayale düşe. Karacaoğlan değilim, kanmam her gülüşe. Varsın bu şiir de olsun hayale eşe. Kalemime söz geldi, dilime neşe. Hoş geldin hayalime, hoş geldin Ayşe.